Herkese merhabalar. Ee, ilk videom olan o tanışma videomda tanışma videosu olduğu halde kendi ismimi söylemeyi unutmuşum. Heyecandan, işte acemilikten sanıyorum ki. İsmim Cansu. Ve bugün artık kitaplardan bahsetmeye başlıyorum. Ee, şimdi ben kendime bir söz vermiştim. Bir gün eğer YouTube'da video çekmeye başlarsam anlatacağım ilk kitap Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Nehir romanı olan bu üç kitap olacak demiştim. Mahur Beste, Sahnenin Dışındakiler ve Huzur olmak üzere bu üç kitaptan bahsetmeye çalışacağım. Nehir romanla ilgili de şunu söyleyeyim. Nehir roman dediğimiz şey üç kitabın da birbiriyle kesin bağlantısı var. Yani üçü birbiriyle beraber okumalı gibi bir durumu yok. Evet, bağlantılı olduğu noktalar var ama her biri ayrı ayrı okunabilen e, kitaplar. Yani aynı yazar tarafından yazılıp ortak ögeler barındıran kitaplar nehir roman olarak geçiyor. Burada da yine karakterlerle işte belli motifler falan var tekrar tekrar karşımıza çıkan. Şimdi bu üç kitap yazılma sırası olarak önce Mahur Beste, ardından Huzur, ardından Sahnenin Dışındakiler yazılmış. Ama kronolojik olarak baktığımız zaman önce Mahur Beste, sonra Sahnenin Dışındakiler, sonra Huzur. Yani geçmişten günümüze böyle bir sırayla geliyor ve ben de o sıraya göre okudum. Tarihlerine göre okudum. O sırayla anlatacağım size de. İlk önce Mahur Beste ile başlıyoruz. Mahur Beste Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ilk roman denemesi ve ismini veren o Mahur Beste de Mahur makamından geliyor. Türk müziğinde var olan bir makam Mahur. Ee, yine kitapta okuyunca göreceğiniz aile büyüklerinden Talat Bey'in eşinin kendisini terk etmesi sonrası yazmış olduğu bir beste. Ve bu Mahur Beste'yi motif olarak diğer iki kitapta da göreceksiniz. Kitap dönem olarak bin sekiz yüzler diyebiliriz. İşte Tanzimat dönemi, ikinci Abdülhamit dönemi, böyle Osmanlı'nın son zamanları. Kitapta sizi ilk önce Behçet Bey karşılıyor. Yani Behçet Bey'le bir başlıyorsunuz. Tam böyle ısındım, alışacağım, Behçet Bey'in söylediği şey sen de merak ediyorsun, devamında ne olacak falan derken bölümler ilerledikçe, yedi bölümden oluşuyor bu arada. Bölümler ilerledikçe birbiriyle bağlantılı karakterlerin bağımsız hikayelerini görüyorsunuz, okuyorsunuz. Böyle diyebiliriz. Kısaca böyle bir kitap. Yani e, tabii ki dönemden etkilenen insanlar var. O dönemin siyasi, sosyal olayları ve bunun alim güruhunda oluşturduğu etkiler, karakterlerin psikolojisi, iç dünyaları vesaire bunlar anlatılıyor. Yani dediğim gibi o yedi bölümde de hani demiştim ya birbiriyle bağlantılı insanların bir, bir bağımsız hikayeleri anlatılıyor. Aslında orada da kitap ilerledikçe zaman olarak geriye gidiyor. Öyle de enteresan bir durum var. Yani siz Behçet Bey'le başlayıp Aman Allah'ım neredeyim, Behçet Bey neredesin durumuna düşüyorsunuz. Ben öyle olmuştum, ne oluyor ya falan demiştim böyle. Birazcık dağınık bir kitap ve sonu tatmin edici bir finali yok. Hatta kitabın sonunda yazarın Behçet Bey'e yazmış olduğu bir mektup var. O mektupta da kitabı neden yarım bıraktığını anlatıyor. Böyle bir kitap diyebiliriz kısaca. Yani şimdi ben bu üç kitapta da şunu defalarca belki tekrar edeceğim. Kitaplarda olay olmadığı için böyle tatmin edici bir final ya da böyle akıcı şöyle şöyle oluyor böyle böyle oluyor diye anlatacağım bir durum yok maalesef. Kabaca anlatacağım. Böyle bir kitaptı bu da. Bir de şunu da ekleyeyim. Diğer iki kitabı mesela ayrı ayrı okuyabilirsiniz ama Mahur Beste'yi okuduğunuz zaman böyle bir tam tatmin etmeyecek sizi. Yani devamında bir şey olmalı, devam etmeli diye, diye düşünebileceksiniz. O yüzden hani tek başına bunu okumanızı çok tavsiye etmem. Zaten okuyorsanız, başlamışsanız üçünü de okuyun bence. Ben üçünü ard arda okumuştum. Öyle bir tavsiye bu da. Diğer kitabı, ikinci sırada okuduğum kitabı Sahnenin Dışındakiler. Sahnenin Dışındakiler de dönem olarak bu sefer artık bin dokuz yüz yirmilerdeyiz, böyle milli mücadele dönemi. Kitabın ismi de hani her yer işgal altında o dönem. Milli mücadelenin başlangıç yeri Anadolu, asıl sahne dediğimiz yer orası. İstanbul sahnenin dışında kalıyor. Bizim karakterlerimiz de İstanbul'da olduğu için sahnenin dışındakiler ismi hani buradan geliyor diyebiliriz. Burada da Mahur Beste'den farklı olarak böyle bir dağınıklık yok. Kitap iki kısımdan oluşuyor ve karakter böyle kitabın başından sonuna kadar bir, aynı karaktere tutunabiliyoruz. Yani ana karakteri var diyebilirim bu kitabın, o da Cemal. Şimdi Cemal isimli kişi Mahur Beste'den Behçet Beylerin akrabası. Cemal daha önce İstanbul'da yaşamış işte. Sonra babasının tayini vesaire Anadolu'ya mı gidiyorlardı, Ege Kası bir yere gidiyorlar. Daha sonra artık o okumuş etmiş falan tekrar İstanbul'a dönüyor. Kitap Cemal'in İstanbul'a dönmesiyle, o eski mahallesini görmesiyle böyle bir geçmişe dönmesini anlatıyor bir bölüm boyunca. Ve o geçmişe dönüşle aslında biz Cemal kim, nasıl biri, ne olmuş hayatında, neler olmuş, o temas ettiği karakterler ve o karakterlerden en önemlisi arkadaşı Sabiha ile ilgili bilgiler ediniyoruz o geriye dönüşle. Ardından ikinci bölümde artık normal günümüzde, yani İstanbul'a geldikten sonra yaptıklarını anlatıyor. Tabii ki ülke işgal altında, yani ateşli bir dönem ama ona rağmen tam olarak milli mücadeleyi anlatıyor diyemem. Birazcık daha arka planda kalmış o süreçler, dönemin olayları. Daha çok yine karakterin iç dünyasının ön planda olduğu bir kitap. Vatan uğruna bir şeyler yapmaya çalışsa da, o tür şeylere yer verirse de Cemalciğimiz Sabiha'yı arıyor. Çünkü hani çocukken orada bırakmıştı. Ama Sabiha nerede, ne yapıyor, ne olmuş bunu söylemeyeceğim. Onu tabii okuduğunuzda görmüş olun. Bu da böyle bir kitaptı. Ve üçüncü kitabımız Huzur. Bazı kitapları bilerek erteledim ve Huzur da onlardan biriydi. Kendimi yetiştirmeye çalıştım aslında o süreçte. Huzuru anlayabilecek şekilde yetiştirmeye çalıştım. Ve iyi ki, iyi ki, iyi ki ertelemişim. Çünkü hem Huzur'un nehir romanı olduğundan bir haberdim. Yani bu diğer iki kitapla bir şekilde bağlantısı olduğunu bilmiyordum. Arkadaşım söyledi, ondan öğrendim. Hem de e, dönem olarak, yaş olarak daha erken okusaydım belki bu kadar etkilenmeyecektim. Belki sıkılıp bırakacaktım. Huzur daha önceden illaki karakterlerden Mümtaz ve Nuran'ı duymuşsunuzdur. Ben duymuştum ve kitap konu olarak en özet, en basit şekilde söyleyecek olursak Mümtaz ve Nuran'ın aşkını anlat- anlatıyor ve bunun yanı sıra işte İstanbul'un tasviri, İstanbul'un güzellemesi vesaire. Hatta bazıları Mümtaz'ın hem Nuran'a hem İstanbul'a olan aşkıdır. Aslında kitapta iki aşk vardır şeklinde yorum getirebiliyor. Şimdi bu kitapta dört bölüm var. Her bölüm bir karakterin ismiyle isimlendirilmiş. İlk bölüm İhsan. İhsan yine sahnenin dışındakilerden bildiğimiz İhsan. Burada Mümtaz'ı yetiştiren, hani annesi babası öldüğü için Mümtaz'ı İhsan ve eşi işte yetiştiriyor, büyütüyor vesaire. Hani o İhsan'la olan diyaloglarını falan anlıyorsun o başlıkta. Ardından Nuran başlığında aşklarının başlangıcı, neler yaşandığı. E, Suat başlığında da Suat Mümtaz'ın arkadaşı ve e, böyle çok sarsıcı bir olay yaşanıyor. Belki her şeyi değiştirecek bir olay yaşanıyor. Yani Mümtaz bölümüne geçtiğimizde de aslında kitabın en başına dönüyoruz. Dönem olarak, bu arada söylediğimi bilmiyorum. Dönem olarak İkinci Dünya Savaşı başlamadan bir gün öncesini anlatıyor. Aslında kitap, bütün bir kitap bir günde geçiyor. Sadece bir yıl öncesinde, yani geçmişe dönüşler vesaire var o ara bölümlerde. Ahmet Hamdi'de olmazsa olmaz sanırım. Bu üç kitapta da o geri dönüşler olmazsa olmaz. Yine dönemden bağımsız düşünemiyorsunuz. Çünkü bir dünya savaşı görülmüş, ardından ikinci bir dünya savaşı patlak verecek karakterlerde bunun korkusu var. Yine olmazsa olmaz Doğu Batı çatışması, hani aydınların yaşadığı o buhranlar vesaire. Tamamen yine olaylara değil de gözlemlere dayanan, işte karakterlerin iç dünyalarına, psikolojilerine dayanan bir kitap ama merkezimizde Mümtaz var. İşte sahnenin dışındakilerde nasıl Cemal varsa burada da Mümtaz var. Kesinlikle Tanpınar'ın okunması gerektiğini düşünüyorum. Ama eğer kendinizi hazır hissetmiyorsanız, yani okuma deneyiminize bir bakın. Herkes kendi okuma tarzını biliyordur. Olay seviyorum, alsın götürsün sürüklesin beni falan diyorsanız çok tavsiye etmem. Türk edebiyatında neden bu kadar önemli olduğunu aslında kitaplarını okuduktan sonra ben daha iyi anladım. Yani gerçekten o hissettirdiği şeyleri ben şu an tabii ki çok soyut olduğu için ve Hemen okudum geldim çekiyorum videoyu durumu yok. Yani daha önce okuduğum için, üzerinden biraz zaman geçtiği için o coşkuyla anlatamasam da okurken yaşadığım o coşkuyu, o hissi hatırlıyorum. Allah'ım dedim, bu nasıl bir kalem yani, bu, bu nasıl bir şey diyorsun. Ve kendime şu konuda çok kızdım. Şimdi ben Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisini bitireceğim, okuyacağım dedim kendime, böyle takıntı haline getiriyorum ve o kitapları okumak için gerçekten kendimi yetiştiriyorum. Yani böyle bir durum var. Yani çünkü o kitabı ben beğenmiyorsam kesinlikle sorun bende. Ben bir şeylerde eksiğim ve ben bunu tamamlamalıyım diyorum. Kayıp Zamanın İzinde de öyleydi. Swanların tarafını üç defa okudum ve üçüncü defada çok sevdim, haz aldım. Ondan önce anlamıyordum, zor geldi, şöyle böyle bırakmıştım. Ama dedim ya, peşini bırakmıyorum kesinlikle. Kendime bir zaman veriyorum. Çünkü bazen bazı kitapların zamanı olmuyor. Bazen sen o an ona uygun olmuyorsun. Birçok faktör var. Kendimi gerçekten hazırladım ve okuduğumda artık sevmiştim. Yine aynı şekilde Huzur da böyle bir kitap. Yani kendimi buna bayağı bir hazırladım. Aslında beklettim ve iyi ki de bekletmişim diyorum. Tanpınar da bizim edebiyatımızın Proust'u olduğunu düşündüm. Çünkü okurken bana o havayı verdi. Yani tamam, bütün kitaplarını okumadım Kayıp Zaman İzinde ama bir benzerlik yakaladım. Bilmiyorum. Karakterler olsun, işte o anlatma tekniği olsun. Bilmiyorum, ben benzerlikler buldum kendimce ve kendime kızdım. Dedim ki Proust için bu kadar çabalıyorken neden Tanpınar için bu kadar çabalamamışım? Ama yine ben kendimce okudum ve sevdim ve doğru zamanda okuduğumu düşünüyorum ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi kendinizi hazır hissetmiyorsanız dokunmayın, bulaşmayın ama kendinizi hazırlayın. Ya bence Tanpınar okumaya kendinizi hazırlayın ve başlangıç olarak, bu arada hikayelerini okumadım ve Tanpınar birçok türde eser vermiş bir yazar. Roman olarak okumak istiyorsanız Saatleri Ayarlama Enstitüsü başlangıç olarak seçebilirsiniz. Bir onunla başlayın. Ardından bu üç kitaba da bir bakın derim. Tanpınar okumak evet zor. Dili sanatsal bir şekilde kullanmayı tercih eden bir yazar. İşte Farsça, Arapça kökenli kelimeler kullanıyor. İşte olan yok, gözlem var, psikolojik tahliller var, şey işte iç dünyaları var vesaire. Çok büyük adam. Vallahi helal olsun ya, bunlar, bunlar nasıl eserler. Gerçekten, gerçekten hayran olmamak elde değil ya. Çok gurur duyuyorum ya ayrıca. Yani bazı isimler var ya, iyi ki bizim diyorum Türk Edebiyatı'nda hani. Mesela İhsan Oktay Anar da okurken bana o his vermişti. Ya, iyi ki bizim ya falan diyorum. Böyle anlamsızca bir gurur duyuyorsun. Tanpınar da iyi ki bizim ve tanıyın. Öyle bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.